Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün sizlere kulak mumunun hilelerini anlatacağız. Arkadaşlar şimdi bu kulak mumunu bu şekilde tutarsanız hiçbir pislik çıkmaz. Bunu bu şekilde tutarsanız buradan yanaraktan aşağı doğru gelecek ya. E, buradaki bu mum olduğu için zaten mum pisliği buraya kadar akıyor. Bu da kulağın içinde pislik çıkıyormuş gibi gözüküyor. Bu şekilde deneyeceğiz şimdi, bakalım gerçekten oluyor mu olmuyor mu? Evet arkadaşlar, şimdi yan şekilde yaptık. İçinde pislik var mı yok mu bakacağız. Yani gördüğünüz gibi sadece ateşin pisliği var. Bir dahakine de şimdi öbürüne de dik şekilde yapacağız. Ondan pislik çıkacak mı bakacağız, göreceğiz. Evet arkadaşlar, bunu dik şekilde tuttuk. Bakalım içinden pislik çıkacak mı?
Siyah boyaydık la bari. Çıkmadıysa.
Vallahi bilmiyorum. Evet arkadaşlar. Bunu da dik şekilde tuttuk. İçinden böyle mum içine doğru akmış yani. Bunun hiçbir şeyle alakası yok. Pislikle alakası yok.
Kulak pisliği gibi görünüyor ama mumun akıntısı normalde.
Aynen öyle. Şuradan akıntı. Yani yan şekilde tutunca pislik akmıyor. Dik şekilde tutunca pislik akıyor. Bu şekilde. Bence gerçek bir şey değil. Haberiniz olsun. Tamam.